Çocuğu nüfusa yazdıraydık bari. Apar topar geldik.
Ha? Gel yazdırırız sonra, saat 12 olacak. Bak her şeyi getirttim. Yılbaşı sofrası.
Bizim oranın yemekleri gibi olur mu bunlar?
Söylenme sen de hatun. 40 yılın başı bir yılbaşı kutlayacağım ailemle. Keyfimiz de yerinde.
Yerinde değil mi?
Ne olacak diye? Baba oldum artık.
Dur. Radyoyu da açayım ben.
Yeni yıla nasıl girersen öyle olurmuş. Böyle yaşayacağız bundan sonra. Ailece. Mutlu mesut. Ben işten geleceğim.
Hah, buldum.
Aç sesini aç.
Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Söyle canım, ne dersin? Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin?
Anlatıyordun ne güzel. İşten geleceksin.
Sonra sen kapıyı açacaksın.
Hoş geldin bey diyeceğim. Bak oğlum.
Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin, sen bir ömre
Sarılacağım oğluma. Her şeyi unutacağım. Başka hiçbir şey düşünmeyeceğim. Çünkü doğru olan o. Hiçbir şey düşünmeyeceğim.
Mecnun edersin beni, mecnun edersin. Sükût etme nazlı beni
Doğrusu bu. Burası benim yerim. Oğlumun yanı. Burada geçireceğim ömrümü.
Ah Ramiz ah. Ben çocuğu uyutayım da geleyim.
Vuslatın başka alem, sen bir ömre bedelsin ah, sen bir ömre bedelsin.
Ramiz.
Bitti artık. Bitti Selma. Kendine gel.
Bu kıymetli gecede saygıdeğer konuklarımıza ev sahipliği yapmaktan kıvanç duyuyoruz. Yeni yılın ilk saniyelerinde dansözümüz Şehrazat burada olacak. Hazır mıyız?
Bırakmayacak mısın sen benim yakamı ha?
Ramiz.
Baba oldum ben baba. Çık artık aklımdan be kadın. Çık.
1975'i karşılıyoruz baylar bayanlar.
Bitti dedin. Unuttum dedin.
Bitmiyor işte, bitmiyor.
Geri sayım başlasın. 10, 9,
Ben seni bir gün bile unutmadım Selma. Ben seninle olamam Selma. Ama bil, 50 sene de olsa karımı da aldatsam, kardeşimi de satsam, kanımı lan, kanımı da akıtsam, elimde değil ki. Ben seni seviyorum Selma. Seninle olmayacağım. Ama seni hiç unutmayacağım.